Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyorum. Vlog. Her an kapatabilir, başka bir şey yapabilirim. Part 2'sini yapabilirim ben çünkü kapatma riskim var yani. <laughs> Onu söyleyeyim. Sakın bitti diye üzülmeyin. Şimdi Elif diye bir arkadaşım var benim. Adını söyledim, kusura bakmayın Elif ama şöyle 10 tane şundan yapmamı istedim. Kendime de 10 tane yaptım. Ona da 10 tane yaptım. Elif'inkiler burada, benimkiler diğer poşette. Ben bunun koleksiyonunu yapacağım kendime. Elif'inkiler bunlar 10 tane. Şöyle göstereyim. Bir ödev vlog ama nelerle uğraşıyorum ya. Ha? Ha? ASMR'den mi bak. Şimdiden bir dakika oldu bile. Artık arkadaşlar videomda da söyleyeyim de unutmasınlar. Bir tane arkadaşım bana şey yapacaktı çünkü. Fotokart yapacaktı. <laughs> Söyleyeyim de unutmasın diye. İşte. Biraz zekiyim diyorum. Ah düştü galiba. Neyse. Ben kendim yapmak yaparım ya. Kimse yok. Benimki de öbür poşette ama o poşet yani şu an eğilemem. Şimdi ödevlerim bunlar. 4 sayfa değil. Ama hangisini fazladan koydum? Ha, şuydu galiba. Evet, buydu. Dün sosyal kitabımı bulamadığım için yapamamıştım. <coughs> Dünkü ödev bu. Dün sosyal kitabımı bulamadığım için yapamamıştım. Sosyal kitabımı buldum neyse ki. O yüzden kopardım. Şimdi bunu yapacağım. O yüzden tüm ödevlerimi ve dosyamı evde unuttuğum için evde gördüğünüz üzere yoksa ben çantamdan çıkarmam dosyamı. Ama evde unutmuşum maalesef. Evde olduğum için şunlar da içindeydi. Şimdi göstermek için çıkardım. İçindeydi. O yüzden götüremedim ve bugün götüreceğim. Ay, yarın götüreceğim öğretmene, kontrol edecek. Veya sonradan kontrol ettiği bir gün hepsini birden kontrol eder bilmiyorum yani. Öğretmenin bileceği bir şey. Ben sadece öğretmenim getirdim. Şimdi kontrol eder misiniz yoksa bir ara kontrol edeceğiniz zaman mı kontrol etmek istersiniz falan diyeceğim. Ben de diyorum madem bu kadar fazladan ödevim çıktı. Neden vlog çekmiyorum? Neden?
O arkadaşıma da bir hatırlatma. Fotokart yapmayı unutma. Hatırlatma, fotokart yapmayı unutma. Şimdi ekranımı siliyorum. Şimdi şöyle durursa. Altıma bakmayın. Pek uymuyor. <laughs> Uyumadığında ben şöyle utanıyorum ya. Bilmiyorum. Ama şöyle durabilir. Tamam. Şimdi yapmaya başlıyorum. Hangi sayfadan başladığımı da göstereyim. Ama asla göstermeyeceğim bir şey yaptığımı. Neleri işaretledim falan asla göstermem. Ödev kişiye özel bir şeydir. Sadece vlog çekmek istedim. Önce bundan başlayacağım. Pardon, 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 pardon. Pardon. Bunlardan değil de şundan başlayacağım, şundan. Hadi o zaman başlayayım. Bu galiba matematik de vardı. Evet, bu matematik. Çünkü sayılar var. Tamam, başlayalım artık. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ben cumartesi vlog da çekeceğim. Ha pardon, <laughs> konuşuyordum unutmuşum pardon. <laughs> Ben arada sırada konuşurken diğer yaptığım şeye bir bakıyorum. Sonra konuştuğumu unutuyorum. Yani böyle bir özellik var. Konuştuğumu unutma özelliği. <laughs> Neyse. <laughs> Merhaba. Gelin. Ufak bir kaza geçirdiniz arkadaşlar. Şimdi alın. Ufak bir kazaydı. Ufacık bir kazaydı arkadaşlar. Canınız acımadı inşallah. Neyse tekrar koydum. İnşallah canınız acımamıştır, iyi misiniz? Neyse. Ya renk diyor, boya kalemlerimi almadım. Şimdi başlayalım.
Belki arkadaşlar ödevim bittikten sonra şu ilk kısımlardan biraz daha yapabilirim sizlerle birlikte. Size nasıl yaptığımı görün. Ya sürekli bu aralar bunu yapmaya başladım. Çünkü nedeni yok. Hep yapıyorum. Sinir oluyorum ben de. Biraz cringe duruyorum böyle yapınca. Ben bu aralar bazen şöyle yapıyorum telefonda konuşurken. Çok cringe oluyorum. Ben söylüyorum biraz cringe gözükebilirim şu anda. Kusura bakma falan diyorum arkadaşıma. O yüzden cringe gözükmeme bir şey demiyor yani. <laughs> Kuzenimle falan konuşuyorum arada. Beşiktaş'ta oynayabilirim belki. Squid Game'in Beşiktaş'ı vardı benden. Ben çok abartıldığını düşünüyordum. Ama <laughs> Murat dedem almış bana. Sağ olsun. Bir saygı duruşu. Devam ediyorum. Sizin yüzünüzden ödevimi yapamıyorum. Bakmayın bana artık. Oğlum bak 3 tane sayı verdi tamam mı? 2 tane renk vermiş. Ödevi yapan arkadaşlarım biraz bana dalga geçecek ama olsun. <laughs> Aa, benim bu aralar dudaklarım çok çatladığı için şunu sürmem gerekiyor. Eğilemiyorum. Öleceğim. Aa, sıkıştım. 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 Masayla çekmece arasında sıkıştım, şaka mı? Geldim. Çıkmayı başardım. Bu aralar dudaklarım çok çatladığı için şunu sürdüm işte bana. Böyle çıkmıyor. Tipe bak. Tamam yeter. Ve kapağı almak için tekrar sıkışacağım şimdi. İyi izleyin. Ben sıkışmıyorum. Aha. Ama kapağı bulamadım. Kapağı bulamazsam kirlenir, kirlenirse daha takamam. Ay pardon süremem, süremezsem de boşa gider, çürür, mürür, çürür ne alaka neyse. Kapağını bulamadım ve aha, kafamı yine vurdum. Kapağını bulamadım. Daha sonra tekrar deneyeceğim. Aradığımız kişiye ulaşamadık. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. <clears throat> Arkadaşlar şaka değil, gerçekten bulamadım. Heh. Şunu da kapatacağım üstünü.
Kapattım artık, hayırlısı. Oturuş şeklime bakın ya. Şöyle bacak bacak üstüne atıp oturuyorum. Çok cringe'im, pick me miyim ben? Ben galiba pick me olmaya başladım. Galiba ama. Olmam inşallah. Ya konuşacağım diye ödev yapamıyorum. Şimdi ödevimin bir sayfasını yapıp geliyorum. Pardon, yanlış oldu. Çıkmış. Bir sayfayı yaptım. O sayfayı size göstermeden hemen şöyle burayı yapacağım şimdi. Matematiğin ikinci sayfasını. Gerçekten bu sayfa kolaydı. Bu sayfa değil. Birinci sayfası kolaydı. Evet, çok kolaydı. Acayip kolay. Acayip kolaydı cidden. Ve uzun zamandır kaybolan ve en sevdiğim şeyim olan kalemimi buldum. Çok güzel değil mi? Buna bir de kırmızı, ay kırmızı diyorum ya. Mavi şey alırsam burasına çok iyi olur. Tamamdır. Arka sayfası yapalım. Kopya değil. Sadece göstermek. Yaptığımın kanıtı ayol. Şimdi matematiğin ikinci şeyini bitirip geliyorum. Bye. Böyle öyle yapıyorum ama büyük ihtimalle gerçekten zaman çok hızlı gidiyor. 11 dakika olmuş bile. 12 dakika olmasını bekliyorum. Ondan sonra da bir şey, başka bir şeyler yapalım. Part 2'de. Part 2'de yaparım. Ve önceki vlogumu da silmem gerekiyor. Part 2'yi yapmadan önce. O iğrenç.